EKOBİL Kurumsal, Huawei E-Kit lansman gecesinde sektörün önemli isimlerini bir araya getirerek, ağ çözümleri ve yeni işbirlikleri üzerine verimli bir gece gerçekleştirdi. Alanya'nın teknoloji sektöründeki lider firmalarında olan EKOBİL Kurumsal, sektördeki tecrübesi ve kaliteli hizmetleriyle dikkat çekmeye devam ediyor. EKOBİL Kurumsal, bilgisayar donanımından yazılım çözümlerine, ağ sistemlerinden güvenlik çözümlerine kadar geniş bir ürün yelpazesi sunarak, her ölçekten işletmeye özel çözümler üretiyor. Huawei gibi dünya genelinde bir markanın elit distribütörlüğünü üstlenen EKOBİL Kurumsal, sektördeki liderliğini pekiştirmeyi ve Alanya bölgesinde teknolojiye olan katkısını daha da artırmayı hedefliyor. Şirket, son olarak Huawei E-Kit lansman gecesini Nabucco Restoran'da düzenleyerek, sektör profesyonellerini ve iş ortaklarını bir araya getirdi. Etkinlik, teknoloji dünyasının önemli isimlerini bir araya getirirken, katılımcılara hem sektörel gelişmeler hakkında bilgi edinme fırsatı sundu, hem de verimli işbirliklerinin temellerini attı. Huawei E-Kit lansman gecesi, şirketin elit distribütörlük sürecinde nasıl bir ilerleme kaydedileceği ve bu süreçte EKOBİL Kurumsal'ın sunduğu desteklerle ilgili ayrıntılı bilgi verilen bir toplantıya dönüştü. Katılımcılara, Huawei'in son teknolojileri hakkında kapsamlı bilgiler sunulurken, ayrıca Türk ve Avrupa pazarındaki işbirliklerinin geleceği üzerine önemli veriler paylaşıldı.
Turkish, so uh, Jiangbei will help me.
EKOBİL Kurumsal Şirket Yetkilisi Uğurcan Doğan, etkinlik hakkında Dim T V'ye özel yaptığı açıklamada, Alanya bölgesindeki bilgi işlem süreçlerinde iş ortakları ve partnerleriyle birlikte sürekli gelişim ve yenilik arayışında olduklarının altını çizdi.
Etkinliğimizde sağ olsun Alanya bölgemizin yine aynı şekilde bilgi işlemlerimizden e, iş ortaklarımıza ve partnerlerimize beraberiz aynı şekilde. E, bir önceki etkinliğimizden bu birazcık daha farklı. Burada network tarafını anlatıyoruz. Huawei'nin elit distribütörü olduğumuz için e, arkadaşlarımız hem buradaki distribütörlüğümüzün e, nasıl ilerleyeceğini, firmamızın arkasında olduğunu ilerletebilmemiz için e, bir toplantı, bir lansman gecesi yapıyoruz aslında. Şu an bizlerle beraber Bimel firmamız, e, Huawei'nin yöneticisi, aynı şekilde Efe Bey diyeyim, e, Türkçe Avrupa ismi. Onlarla beraberiz. İnşallah güzel bir geceyi geçireceğiz. E, bir önceki etkinlik gibi herkesin eğleneceği, keyif alacağı ve detaylı bilgilerini vereceği bir lansman gecemiz olacak. İnşallah herkes için de e, güzel geçmesini temenni ederiz. Huawei firmamızdan Ediz Bey, Resul Bey ve